Sevgili dostlar, merhabalar. Haftada bir gün çarşambaları saat 17'de yayına girecek Sanat Temeldir başlıklı bir konuşma planladım. Bu konuşmaları özellikle konuşmalarımızı anlayacak çocuklar ve anlayacağı kesin olan gençler için hazırlıyoruz. Ve böylesine yaratıcı çocuklar ve gençler yaratmak isteyen anne babaların da bu konuşmaları takip etmesinde büyük yarar var. Biz hep şunu söylüyoruz. Sanat bütün meslek alanlarının kapsayıcısıdır, şemsiyesidir. Şimdi konumuzla ilgili konuşmaya başlayalım. Sanat temeldir. Nedir böyle bir konuşma yapma isteğimin gerekçesi? Bu konuşma dizisi sanatın eğitim sisteminde yan, yani ikinci bir etkinlik gibi konumlandırılmasına karşı düşünsel bir itiraz olarak ele alınacak. Bunu baştan söyleyelim ve bu konuşmaların temel amacı sanatın yalnızca estetik bir uğraş değil sevgili dostlar, insan bilincinin kuruluşunda temel, merkezi bir yapı alanı olduğunu tarafımızca göstermeye çalışmak olacaktır. Yani bugün sanat çoğu zaman sevgili dostlar yeteneklilere özgü bir alan, rahatlatıcı bir etkinlik ya da program dışı bir süsleme, yani okuldaki müfredatlar, yani programların dışında bir süsleme dersi gibi ele alınmakta ve böyle algılanmakta. Bu algı da hem sanat eğitimini hem de sevgili dostlar bireyin algı kapasitesini sığlaştırmaktadır. Bunu söyleyelim. Oysa sanat insanın dünyayı algılama şeklini kuran, düşünceyi şekillendiren ve anlam üretme yetisini derinleştiren temel bir zihinsel pratik. Özellikle ülkemiz Türkiye'de bu böyle anlaşılamadı bir türlü ne yazık ki. O nedenle sanatın dışlandığı bir eğitim modeli ya da ikincileştirildiği bir eğitim modeli yalnızca estetik değil, aynı zamanda bilişsel ve etik bir eksiklik de toplumda üretecektir. Şimdi bu konuşma dizisi benim aynı zamanda sanat eğitiminin çoğu zaman rastlantısal etkinliklere indirgenmesine karşı bir yapı önerisi sunma ihtiyacından da doğrusu kaynaklandı. Bunu da söylemeliyim. Çocuklara serbest resim yaptırmak, boya dağıtmak ya da zaman doldurmak adına yapılan görsel etkinlikler sanat eğitimi değildir sevgili dostlar. Bunun da altını çizeyim. Ve bu tür uygulamalar hem sanatın ciddiyetini zedeler, yaralar hem de öğrencinin düşünme kapasitesini geliştirme olanağını ne yazık ki boşa harcamasına neden olur.
Sanatın öğretilebilir bir bilgi alanı, geliştirilebilir bir bilinç şekli ve sistemli bir yapı kurma pratiği olduğu gerçeği bu konuşma dizimin çıkış noktasını oluşturuyor. Sevgili dostlar, şimdi bu konuşma çalışmam sanatın yalnızca sanat alanına ait olmadığını, burası çok önemli, matematikten dile, bilimden etik düşünceye dek pek çok alanın altyapısında görsel algı, yapı kurma, ilişki kurma ve anlam üretme yetilerinin bulunduğunu göstermek için de tarafımca düşünüldü. Sanat eğitiminin güçlendiği bir ortamda öğrencinin yalnızca daha iyi resim yapan bir birey değil, daha dikkatli gören, daha derin düşünen ve daha bilinçli seçen bir özneye dönüştüğü gözlemim bu konuşma dizisinin yapılmasını zorunlu hale getirdi. Çocuklar ve gençler, çocuklarını ve gençleri düşünen anne babalar için. Bu nedenle sanat temeldir bir etkinlik çalışması olarak görülmemeli. Bir sanat pedagojisi manifestosu olarak anlaşılmalıdır. Ve amacının öğretmene, anne babaya, eğitimciye ve düşünen her türden okura sanatın neden vazgeçilmez bir kurucu alan olduğunu bütünlüklü bir yapı içinde göstermek olduğu bilinmelidir. Sanat temeldir önermesinin tabii ki felsefi, düşünsel dayanağı da söz konusu. Sanat temeldir önermesinin böylesine bir dayanağı sanatın insan deneyiminde ikincil bir alan değil, başta da söylediğim gibi bilincin kuruluşuna katılan esas bir yapı alanı olduğu düşüncesine dayanmaktadır felsefi tarafı bu meselenin. İnsan dünyayı yalnızca kavramlarla değil sevgili dostlar, imgelerle, ritimlerle, yani bunlar da sanatın içinde olur, oranlarla, karşıtlıklarla ve bütünlük duygusuyla kavrayabilir. Bu da sanatın alanına ait bir algı şeklini istediğinden sanat temeldir tezimizi doğrular. Bu nedenle sanat düşünceden sonra gelen bir ifade şekli olmaktan çıkar, düşüncenin oluşumuna eşlik eden kurucu bir süreç olarak ele alınmayı zorunlu hale getirir. Felsefe tarihi boyunca bilgi ile varlık arasındaki ilişkinin sorunlu olduğu her noktada, burası çok önemli, sanatın özel bir alan açtığı görülür. Platon'un mesela idealar öğretisi böyle doğmuştur.
Aristoteles'in form anlayışı böyle bir ihtiyaçtan ortaya çıkmıştır. Gene Kant'ın estetik yargı kuramı, Hegel'in tin kavrayışı ve estetik dersleri ya da modern dönemde algı felsefeleri, her biri doğrudan ya da dolaylı şekilde sevgili dostlar, sanatın insanın dünyayı kurma tarzıyla ilişkisini tartışmıştır. Bu tartışmaların ortak sonucu da bana göre şudur. Sanat yalnızca nesneleri temsil etmez, insanın dünyayla kurduğu ilişkiyi mutlak surette yapılandırır. Bu bağlamda sanatın temel oluşu pedagojik bir iddia olmaktan önce de ontolojik bir iddia olarak karşımıza dikilir. İnsan öznesi yalnızca dil aracılığıyla değil, görme, ayırt etme, ilişkilendirme ve formlaştırma, şekillendirme yoluyla da inşa olunur bilindiği üzere. Sanat bu inşa sürecinin en yoğun gerçekleştiği alanlardan biridir. Çünkü özneyi pasif bir alıcı olmaktan çıkarır ve onu sürekli olarak seçen, düzenleyen, karar veren ve sorumluluk alan bir bilinç konumuna yerleştirir. Dolayısıyla sanat temeldir önermemiz, sanatı eğitim programına dahil etmek gerektiğini söyleyen pragmatik bir cümle de değildir. Buraya da dikkat. İnsanın nasıl bir varlık olduğu üzerine kurulmuş bir felsefi görüştür. Bunu da bu konuşmalar zincirinde ortaya koyacağız. Eğer insan dünyayı yalnızca tüketen değil, kuran bir varlıksa, ki öyle olmalı, eğer bilinç yalnızca bir veri işleyen değil, anlam üreten bir yapıysa, ki o da öyle olmalı, sanat işte bunların vazgeçilmez bir bileşeni olarak temelde yer alan, esas noktada yer alan bir alandır. Ve bu konuşmalar da, yapacağım bu konuşma dizisi de tam olarak bu zeminden bir dile getiriş olacaktır. Şimdi buraya kadar getirdiğim böylesine bir hani ön sözlerle sanat eğitiminin aykırı değil sevgili dostlar, kurucu bir alan olduğunu da vurgulamak gerekiyor. Şimdi sanat eğitiminin aykırı değil, kurucu bir alan oluşu ne demek? Onu ek ders, yan etkinlik ya da rahatlatıcı boş zaman uğraşı olarak kurumlandırmamak demek aslında en anlaşılır haliyle. Ve bunun sorgulanması, eğer böyle ele alınıyorsa olumsuz şekilde bunun sorgulanması. Şimdi eğitim sistemlerinde sanat çoğu zaman matematik, fen ve dil derslerinin yanında ikincil bir alan gibi değerlendiriliyor. Bunu hepimiz biliyoruz. Oysa bu çok yanlış. Oysa bireyin algı kapasitesini, dikkat yetisini, form kurma becerisini ve anlam üretme gücünü doğrudan formlaştıran, şekillendiren alan sanat.
Geri plana atılması demek büyük bir tehlike. Eğitimsel anlamda büyük bir tehlike. O nedenle sanat eğitimi eğitimin kenarında duran bir destek olmamalı. Merkezinde yer alan bir bilinç inşa süreci olmalı. Oluşturmalı hatta. Kurucu alan olma niteliği sanatın öğrenciyi edilgen bilgi alıcısı olmaktan da çıkarıyor sevgili dostlar. Etkin bir özneye dönüştürüyor öğrenciyi. Şimdi öğrencilerimizin hep pasifliğinden, asosyalliğinden falan şikayet ediyoruz dersler sırasında. Dışarıda öyle değiller de derslerde genelde bundan şikayet var öğretmenler tarafından. İşte bundan dolayı bir çocuk çizgi çizerken yalnızca motor beceri geliştirmiyor sevgili dostlar. Aynı zamanda seçim yapmayı, ilişkiler kurmayı, boşlukla doluluk arasındaki dengeyi düşünmeyi, hata ile çözüm arasındaki ilişkiyi deneyimlemeyi öğreniyor. Bakın ne kadar önemli şeyler. Şimdi böyle bir süreçte oluşan şey yalnızca bir görsel ürün ortaya koymuyor. Öznenin kendi düşünme şeklini kurmasını sağlıyor. Ve bu nedenle sanat eğitimi kişiliğin, algının ve sorumluluk bilincinin oluşumuna doğrudan etki ediyor. Şimdi sanatın kurucu rolü ayrıca dil, matematik ve bilim gibi alanların altında yatan yapısal yetileri de beslemesi bakımından son derece önemli kurucu rolü sanatın. Oran kavrayışı, bütün parça ilişkisi, soyutlama yetisi, örüntü görme becerisi ve simgesel düşünme kapasitesi sanat eğitimiyle güçlenen zihinsel yapılardır. Ve bu yapılar olmadan da diğer disiplinlerde derin öğrenme hiçbir zaman gerçekleşmez. Dolayısıyla sanat eğitimi diğer derslerin yanında değil, onların zemininde çalışan, sürekli zeminde çalışan bir yapı olarak düşünülmelidir. Buraya kadar dile getirdiğim nedenlerle sanat eğitiminin aykırılaştırılması ya da sıra dışına itilmesi sevgili dostlar, yalnızca sanata zarar vermiyor bir toplumda. İnsanın düşünsel gelişimini de net şekilde sakatlıyor. Bakın, sanatı merkezden dışlayan bir eğitim modeli ölçen ancak göremeyen, hesaplayan fakat kuramayan, bilen ancak anlamlandıramayan bireyler üretiyor sevgili dostlar.
Yapacağım bu konuşma dizisinde sanat eğitiminin yeniden merkezi bir alan olarak düşünülmesi gerektiğini savunacağım tabii hiç şüphesiz. Çünkü sanat bireyin yalnızca üretim gücünü değil, varlık bilincini de kuran temel alanlardan biri. Bunu da çok sık dile getirip tekrarlayacağım. Şimdi bu konuşma dizimin pedagojik değil de ontolojik bir tez taşıdığını, bir iddia taşıdığını da vurgulamak durumundayım. Bu konuşma dizimin pedagojik değil de ontolojik bir tez taşıması ya da iddia taşıması onun yalnızca nasıl sanat öğretilir sorusuna değil, yani konuşmalarımın nasıl sanat öğretilir sorusuna odaklanmayı engelleyeceğim. Daha temelde sanat insan varlığında neyi kurar sorusuna yönelmeye gayret edeceğim. Bunu söyleyeyim baştan. Yani pedagoji burada bir araç, fakat sorunun özü yöntem değil varlık anlayışı olacak kısaca. Bu konuşma dizisi sanat eğitiminin teknik gerekçelerini sıralamakla da yetinmeyecek. Bunu da söyleyelim. Sanatın insanın dünyayla ilişki kurma şeklini nasıl şekillendirdiğini, öznenin yapısını nasıl dönüştürdüğünü ve bilincin kuruluşuna nasıl katıldığını mutlak surette tartışmaya alacaktır diyebilirim şimdiden. Kısacası sevgili dostlar, ontolojik tezim şudur. İnsan yalnızca düşünen bir varlık değildir. Dünyayı kuran bir varlıktır sevgili dostlar ve bu kurma eylemi de en yoğun şekilde sanat alanında ancak görünür duruma ulaşır. Bir öğrenci resim yaparken yalnızca dediğim gibi bir beceri edinmiyor yani. Bunu anlamamız gerekiyor. Varlıkla kurduğu ilişki şeklini yeniden düzenliyor öğrenci. Boşlukla doluluk arasındaki ilişkiyi, parça ile bütün arasındaki gerilimi, seçimin, seçtiklerinin sorumluluğunu ve formun zorunluluğunu da resim yaparken deneyimliyor güçlü bir şekilde hem de. Eğer iyi bir öğretmen tarafından yönlendiriliyorsa. Bu deneyim pedagojik bir kazanım gibi görülmemeli. Öyle de değil zaten. Öznenin varoluşsal şekillenişi, formlanışıdır. Ve konuşmalarım bu süreci bir gelişim tekniği olarak değil, bir varlık sorunu olarak ele almaya gayret edecek. O nedenle konuşmalarımda savunulacak şey sanat dersi yararlıdır gibi bir iddia olmayacak herkesin beklediği. Sanat insanı kuran, oluşturan temel alanlardan biridir gibi köklü bir önerme olacaktır. Bunun da altını çizeyim. Eğer sanat yalnızca bir etkinlik olarak görülürse eğitim programında kolayca budanabiliyor çünkü.
ikame edilebiliyor ya da işlevsizleştirilebiliyor. Nitekim de ülkemizde öyle olmuştur. Öyle durumdadır, böyledir. Ancak sanat ontolojik bir alan olarak kavransa onun yokluğunun insanın eksilmesi anlamına geldiği bilinse, anlaşılsa belki de her dersten daha öne çıkarılacak sanat dersleri. Şimdi bu konuşmalarım tam da bu noktadan işte ele almayı gerekli kılıyor. Ve sanat eğitimini bir yöntemler bütünü olarak değil de insanın varlık yapısına dair zorunlu, mutlak zorunlu bir alan olarak temellendirmek isteyecek. İşte sanat temeldir konuşmalarım bir sonuca bağlarsam, bu konuşmalarım öğretmenler için bir etkinlik rehberi de değil. Böyle bir iddiası yok. Sanatın ne olduğu, insanı nasıl kurduğu, oluşturduğu ve neden sanatın vazgeçilmez olduğu düşünceleri üzerinden yürüyecek. Böyle bir düşünce mantığı ortaya koymaya çalışacak ve pedagojik araçlarını da bu ontolojik zemin üzerinde konumlandıracaktır sevgili dostlar. İnşallah bir sonraki konuşmada görüşmek üzere.